Injured and suspended, like Bennacer, Osman and Alim. Yeah, our center was today not good enough. We had not the structure to find the right way to this game, and Konya fighted very good, and therefore they scored first half 3 goals, and then it's really, really difficult to come back.
Oldu diyebilirim bu bizim için. Savaşan kazandı diyebilirim. Konya çok iyi savaştı. Tabii cezalı ve sakat olan oyuncularımız vardı. Bennacer, Alim, Osman gibi merkezde oynayan oyuncular olduğu için bu bizim için büyük bir eksiklik de diyebilirim. Konya takım olarak çok iyi savaştı ki birinci yarıda zaten buldukları 3 gol vardı. 3 golden sonra da ikinci yarıda geri gelmeye çalıştık ama tabii 3 gol yiyorsanız geri gelmek her zaman zordur.